Arda, bize müzik dersinde şarkı söylemek ister misin? Oo hocam, çok güzel olur. Hadi şimdi bize bir şarkı söyle. Tamam olursa şimdi şarkıma başlıyorum.
Aynayla birlikte sağdan sola, üstten alta, önden arkaya donat. Polyas'a karşı, Zula'ya karşı, Termon'a karşı, Aferik'e karşı. Sağdan üstten alta, önden Donat.
Sus! Sus artık!
Zula'ya karşı, Termon'a karşı, Aferik'e karşı, donat.
Sus! Kulağım patladı. Hocam ben şarkımı söylüyordum, neden kestiniz? Arda sen bir daha şarkı söyleme, kulağımı tırmaladın. Kulaklarım patladı ya. Tamam hocam, size yeni şarkı söyleyeceğim.
Abuzettin kıllı bacak, Abuzettin kıllı bacak, kıl kıl.
Sus!
Abuzettin kıllı bacak, Abuzettin kıllı bacak, kıl kıl.
Sus artık! Artık susar mısın kulağım? Hocam neden kızdınız ya? Güzel güzel şarkımı söylüyordum ya. Ya şu bir telefonlardan, bilgisayarlardan ne öğrenip de okula sunuyorsunuz? Sınıf değil, okul değil, sanki ayıplar bölümü. Sanki deliler var bu sınıfta ya. Yok suymuş, yok abuzettinmiş. Yeter artık ya. Okul denen bir şey kalmadı. Tamam tamam, yeni şarkımı söylüyorum.
Kedimi çaldılar, kedimi çaldılar, kedimi çaldılar, kedimi
Sus! Sus! Kulaklarım patladı. Patladı kulaklarım, yeter sus! Hocam ya ama siz de hep kesiyorsunuz ya. Bir türlü şarkı söyleyemiyorum ya. 0 puanı verdim. Şarkı değil sanki gürültü ya. Yettiniz artık. Yettiniz. Bunu hak ettiniz. Tamam, son bir şey daha deyip dersten ayrılacağım.